Güzel olmuş. İsterseniz şöyle bir şey yapalım. Yeni vitrin skinlerimize bir bakalım. Yeni skin paketimiz demin de gösterdiğim gibi zaten. Yitik paketi. Yitik paketiyle tekrardan yeni haritaya girip orada size göstereceğim. Yitik paketimizin fiyatı 7100. Fiyatı 7100 olmakla birlikte şeyimiz ne kadardı ya? Burası da 1000 işte muhtemelen. Her zaman olduğu gibi Battle Pass'imiz 1000 VP. Yitik skin paketimizin şöyle bir kartı var. Neyse onları burada gösteremiyorum size. Şuradan göstereyim. Vandal'ını ver kral. Vandal'ı asil vandal yapmak istiyorum. Dediğim gibi asil renk paketinin ikincisi bu aslında. Hemen ver abi ver. 4 seviyeli. 500.000 VP'm var evet. Ver kral. Bir de bunun asil versiyonunu aç bakalım. Aa, Radiant'im yok ver. Bok gibi paramız yok mu? Ver lan Radiant'leri. Ha pardon, asil diyorum ya. Fatih. Fatih'in yan paketi arkadaşlar pardon. Ver bakalım Radiant'leri. Tamam yeterli. Koleksiyondan Vandal'ımı ver. Fatih paketine çevir Vandal'ı. Bunların iki tane şeyi var. Fatih'le bu paketin bitirme animasyonları farklı bu arada. Onu birazdan size göstereceğim. Nerede gösterebilirim diye düşünüyorum. Bot oyununda gösterebilirim. Tamam. Vandal'ımı aldım. Spectre'ımı ver. Spectre'ı da hadi şöyle yapalım. Bu stilde açalım. Yeşil daha mı iyi? Yok be. Yeşilini ben beğenmedim bu arada. Fatih'i daha güzel olmuş gibime geliyor. Tamam. Başka neyimiz vardı bu pakette? Klasik operatör bıçak. Bıçağımızı ver bakalım. Bıçağın bu arada iki tane renk varyantı yok, haberiniz olsun. Bıçak tek varyantlı. Bıçak tek varyantlı ve tek level'lı. Bir tane level açtınız mı bitiyor. Klasiğimi de ver kral. Klasiğim bu renk kalsın.
Irmak sadece rengini seçtin ha. Kuşanmadın.
Ha tamam. Aa doğru, okey. Kuşanmayı unuttum.
Kuşanmayı <laughs> unutma.
Dur dur, tamam kuşanırız şimdi hepsini. Klasik bu renkte kalsın. Zaten diğerlerinden renk olayını ayıkacağız birazcık. Ne zaman gelecek arkadaşlar? Önümüzdeki çarşamba günü geliyor bu güncelleme oyuna. Tekrar söylüyorum, yeni bir ajanımız yok. Sadece yeni harita ve yeni Battle Pass. Aynı zamanda bu yeni skin paketi. Bunu kuşandık. Vandal'ı kuşandık. Vandal'ı kuşandık. Operatörü zaten kuşanmıştık. Operatörün bir renklerini açalım. Ne kadar vakit alıyor ya bunların renklerini falan açmak. Ver kral. Tamam bıçağı da alacağım şimdi. Bıçağı da alacağım. <clears throat> Çok pardon. Geldim.
Bunu da ver. Bunu da bu renk mi açsak lan? Bu renk açalım hadi. Stili al. Al stili. Tamam. Her şeyi aldık. Bir de bıçağı alalım. Bıçağı da aldık. Şimdi nerede deneyebiliriz diye düşünüyorum. Bunların şeyini bir poligon girelim önce. Operatörü kuşanmadım mı? Harbi mi? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Olsun olsun. Operatör kuşanık zaten. Operatör kuşanık arkadaşlar. Unlost vs atacak adam mı arıyor? Ben varım. Kesinlikle varım çünkü ve ben de arıyorum. Oğlum bu arada bıçağın animasyonu çok iyi lan. Dur bakayım. Şöyle bir arka planı düzeltelim. Bıçağın animasyonu çok iyi değil mi? Oğlum bayağı iyi. Animasyon normal Reaver'la falan aynı da. O ses ve renkler menkler güzel ya. Vandal. Bu arada almam demiştim de <laughs> Vandal çok iyiymiş lan. Çiğdem hoş geldin. Sen de varsın. Harika. Tamam yaparız birazdan. Birazdan bir VS düzenleyelim. Vandal'ımız. Vandal'ımız da çok iyi yani. Dur bakayım iki tane tep atam size Vandal'la. Çok iyi. Şu mermi renklerine falan bak, harika. Terto. Terto. Devam ediyorum. Operatör. Operatörün de yine asil rengi var. Daha doğrusu Fatih rengi var. Siz onu kafanızda şey yaparsınız. Şöyle bir yukarı çekeyim kendimi. Siz operatörü kafanızda Fatih rengini algılarsınız. Ses çok iyi bak. Sese bak. Bitirişe birazdan bakacağız. Nasıl bakacağımızı biliyorum. Çok iyi. Çok iyi. Harika. Klasik. Oha, klasiğin sesi çok güzel. Oğlum şaka mı? Harika, harika sesi. Sesi mükemmel. Sesi mükemmel oğlum. Sınırsız cephaneyi kapat. Reloadlarımız zaten aynı. Reload animasyonumuz yok. Oğlum sesi çok hoşuma gitti ha. Çok iyi. Tamam. Bunun da reload'u aynı. Reload'unda herhangi bir animasyon yok. Operatör dedik, Vandal dedik. Spectre. Spectre'ın da yine hem Fatih renk paketi hem de bu renk paketi var. Klasik renk paketi bu. Skin paketini aldığınızda direkt olarak böyle geliyor.
Harika. Mükemmel olmuş oğlum. Bu paket güzel. Asil renk paketi için alınır abi. Şu renk paketi için alınır. Yani ben vazgeçmem şeyimden. Ya asil diyorum işte Fatih. Siz anladınız. Güzel. Şimdi bunların bitiriş animasyonlarını size şöyle göstereyim. Aa, scope'u unuttuk lan. Dur, scope'u da açayım size, dur. Scope'ları da göstereyim. Scope'ları da göstereyim, bekle. <clears throat> Gösteriyor. Yo yo, scope'ları da görelim ya. Scope'ları da görelim. Ver abi. Alın, scope bu şekilde. Özel scope'u da var. Bu şekil bunun scope'u. Operatörünkü zaten şöyle. Operatörün scope'unda yeni bir şey yok. Spectre'ın scope'u böyle. Gayet iyi. Bu şekilde.